Hayır.
Biz şimdi hastaneye gidiyoruz. Kaç gündür zaten söylemiştim çok zor günler geçiriyoruz diye. Bugün Miram'ın ameliyat günü. Miniğim de burada. İnşallah her şey çok güzel geçecektir. Bu videoyu izleyen herkesten rica ediyorum. Lütfen Miram için dua edin. Sağ salim girsin çıksın. Ameliyatı 4 saat sürecek. Açık kalp ameliyatı olacak. Ama inanıyorum ki her şey güzel olacak. Sağ salim girecek, sağ salim çıkacak. Sadece dua edin. Efendim güzel kızım benim. Kendime söz vermiştim ağlamayacağım. Miram üzülmesin diye ama Allah'ın izniyle her şey çok güzel olacak ve hayırlısıyla kızımla beraber inşallah güzel haberlerle sizlere dönüş yaparız. Şimdilik sadece dua edin. Tarifi edilmeyecek, yani edilemez bir duygu. Gerçekten Allah hiçbir anneye bu duyguyu yaşatmasın. Çok zor. Kaç gündür zaten böyle ölü gibiyiz. Mira.
Mira. Mira. Pamuk bu. Ne? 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 Ne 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 ne? Yok. Yok yok yok. Kızım.